المستقيم ببركة القرآن العظيم. يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب. Ya mufattihal ebvab. Bizleri bölüp parçalamak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Elazığ İl Jandarma Komutanlığımızın teklifi, valilik makamının oluru ile Geçici Jandarma Asayiş Karakol Komutanlığı hizmet binasını Sayın Valimiz Doktor Ömer Toraman'ın özverisi ve desteğiyle en kısa sürede tamamladık. Bu karakol halkımızın 7/24 emrinde olacaktır. Güven ve başarılarla dolu 183 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne yüce milletimizin sevgi ve güvenine mazhar olmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleri ulusumuzun takdirini kazanmıştır. Mollakendi Jandarma Karakol Komutanlığı ilk olarak 1955 yılında 4. Murat Camii'nin yanında bulunan Kerpiç Hizmet Binası'nda açılmıştır. 1963 yılında kerpiç bina yıkılarak yerine betonarme bina yapılmış. 1992 yılına kadar burada hizmet veren karakol, arsanın ve binanın yetersizliğinden dolayı Bingöl yolu üzerinde yapılan karakol binasına taşınmıştır. 2013 yılında kapatılan karakol, beldemizde vatandaşlarımızın jandarmaya müracaatlarını kolaylaştırmak, hizmeti vatandaşa götürmek ve meydana gelmesi muhtemel olaylara kısa sürede müdahale etmek maksadıyla Mollakendi Geçici Jandarma Asayiş Karakol Komutanlığı'nın açılmasına karar vermiştir. Mollakendi Geçici Jandarma Asayiş Karakol Komutanlığı, Mollakendi Beldesi Merkez Mahallesi'nde 1610 metrekare arsa üzerinde Jandarma İstihkam Komutanlığı iş gücü marifetiyle 14 Mart 2022 tarihinde yapımına başlanmış, 30 Nisan 2020 tarihinde 45 günlük gibi kısa bir sürede tamamlanmıştır.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Her türlü kazadan, beladan muhafaza etsin. Ya Allah, bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
En az %10 yapacağız.
Genel komutanımız bunun üzerinde duruyor arttırmak için. Sayın Valim, bebek bakım odamız.
Mehmet konuştur hadi.
Gel, gel, otur bakalım. Ha.
Evet, Sayın Karakol Komutanım. Söyle bakalım, ne yapalım? Nasıl bir hizmet yapalım? Neye dikkat edelim görev yaparken? Söyle bakalım.
Bak, konuş.
Hadi. Sen ne diyeceksin yapacağız.
Bak komutanım, konuş.
Çocuklara, jandarma çocuklara ne yapsın? Nasıl yardıma koşsun?
İyi yapsın.
İyi yapsın. <laughs> Çocukları sevsinler. Seviyoruz zaten, değil mi?
Evet.
Evet. Başka?
Ve yardım etsin.
Yardım etsinler. Jandarma vatandaşa yardım etsin. Çocuklara Çocuklara bir şey dağıtsın.
Bir şey dağıtsın.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Buraya da geliyorum karakol komutanı, oturun çayını için. Bana de çay söyleyin, çay içeceğim dedi. Tamam mı? Çikolata falan yok mu? Verelim.
Bak.
Gel. Sana çikolata verelim. Al. Böyle çikolata verelim. Tamam, verdik mi? <laughs>